Bunun e, üç çeşit dört çeşidi mevcuttur. Kapsül şeklinde olan, aynı zamanda toz şeklinde tüketilen, sıvı şekilde tüketilen ek gıdalardır. Takviye ürünleri sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Sağlık açısından uygun olan gıdalar değil. E, siz de bilirsiniz ki günümüzde özellikle spor yapan, bunları sağlıklı buluyorlar mesela ama e, daha sağlıklı ürünlerimiz var. Tropikal meyveler, sebzelere yönelirsek yani daha iyi olur diye düşünüyorum. Takviye gıdaların yani enerji verdiği, mesela enerji verilen e, gıdalar var işte dediğim gibi. Ama e, sağlıklı olduğu söylenemez. Yani ürün sonuçta satılıyor. Yani bu ürün piyasada satılan yani belli büyük markalar var biliyorsunuz. Gerek Sağlık Bakanlığı, gerek Tarım Bakanlığı bunların onayından geçen ürünler. Hani sağlıksız denemez ama e, daima yine söylüyorum ben. Genelde organik ürünler tüketilmesi daha mantıklı. Aynen, organik ürünlerin tüketilmesi daha mantıklı, daha sağlıklı. Sağlık açısından da uygun olan odur. Ya genelde çok böyle enerji, enerji verir mesela. E, yemek, besin almayı engeller. Yani tokluk hissiyatı verdiği için biraz daha böyle e, kilosuna, işte fiziğine dikkat etmek isteyen insanların genelde tercih ettiği, işte spor, sporcuların özellikle mesela bazı tükettiği işte sıvı, gerek toz, ek gıdalar var. Yani bunları tamamıyla işte protein ağırlıklı olduklarına tükettiğimiz besinlerde mesela et ürünlerinde mesela bakliyat ürünlerinde düzenli şekilde tüketirsek yani inanın oradaki protein daha fazladır. Kendinle mesela aldığın, aldığın besinle orada yapay bir şekilde kapsül, kapsül şekilde gelen bir besinin çok çok farklı olduğunu düşünüyorum. Açabilir. Sağlık açısından çok ciddi hastalıkları açabilir. Sağlıklı bir insan bence bunları tüketmemeli. E, ilerleyen süreçlerde sağlık problemleri yaşayabilir diye düşünüyorum yani. Yani şimdi takviye gıdalar tabii şimdi kullanan belli bir kitle var. Bunu biliyoruz. Ülkemizde de bunu kullanan, sık kullanan sporcu kardeşlerimiz var. Organik ürünlerle beslenmekten yanayım. Bunlar tükettiğimizde inanın ek gıdalardan daha faydalı olduğunu göreceklerdir. Karnabahar, brokoli, enginar, bunu benzer ürünler kullanırsak, sebze, meyve ağırlıklı beslenirsek daha güzel hem vitaminler alırız. C vitamini olan besinler, örnek veriyorum işte elmadır, portakal, mandalina türü. Ee, özellikle mesela ben bunu tüketmelerini isterim. Mesela havuç bol bol tüketilmesinden yanayım.